Herkese merhabalar. Ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Yine bazı kasma sıkıntıları var galiba. Bu kasma ile alakalı sıkıntıları nasıl çözeceğiz? Bundan anlayan arkadaşlar var mı acaba? Çünkü bir şeyler denedim ancak hala benzer sıkıntılar yaşanıyor. Önceden hiç böyle sıkıntılar yoktu açıkçası. Şimdi niye böyle oldu bilmiyorum. Birkaç deneme yapsam nasıl olur acaba? Evet, kötü denemeler. <laughs> Yapamadım. FPS düşüreyim. Bir deneyeyim. 1080 yerine sıkıntı bundan mı kaynaklı ama? Yo, herhangi bir stockfish açık değil. Bir saniye şöyle yapacağım. Şimdi simsiyah bir ekranla karşı karşıyasınız. Bu süreçte bir düzeltmeye çalışayım bakalım ama düzeltemiyorum yine. Vallahi bununla alakalı değil demek ki ama.
Yayın pek sağlıklı değil gibi. Aynen. Vallahi hiç aslında anlamış değilim ya. Bilen bir arkadaş var mı acaba chatten bununla alakalı? Çünkü ben hiç anlamıyorum. Dropped frames gibi bir uyarı veriyor ama. Yo, OBS ayarlarını aslında hiç yenilemedim. Arkadaşlar, o zaman birkaç saniye sizi bekleteceğim ben yine. Sizi ben birkaç saniye bekleteyim. Sonrasında tekrardan geleyim. Yayın başladığı anda sıkıntı oluyor.